Edirneli üniversite öğrencisi yirmi iki yaşındaki Simay Gün, kuzeninin süs tavuklarıyla başlayan hobisini ticarete dönüştürdü. Yurt dışından gelen talepleri reddeden Simay, yurt içindeki taleplere yetişmekte zorlanırken aile ekonomisine katkı sağlayıp üniversite masraflarını da karşılamaya başladı. Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Köse Ömer köyünde yaşayan Trakya Üniversitesi Radyoterapi Bölümü ikinci sınıf öğrencisi yirmi iki yaşındaki Simay Gün, süs tavuklarıyla dört yıl önce kuzeni sayesinde tanıştığını söyledi. Hobi olarak kuzeninden iki cins tavuk aldığını, sonrasında ise dünyaca kabul gören ve aranan değişik ırklara ait süs tavuklarının sayısını artırıp hobisini ticarete dönüştürme kararı aldığını belirten Gün, dört yılda yirmi cins ve renkte ellinin üzerinde süs tavuğuna sahip olduğunu vurguladı. Yetiştirdiği tavuklara yurt dışından çok talep olduğunu belirten Gün, yurt dışına satış yapmadığının altını çizdi. Süs tavuklarının Türkiye'de yaygınlaştırılması için sadece yurt içine satış gerçekleştirdiğini ifade eden Gün, talepleri karşılamakta güçlük çektiğini anlattı.
Simay Gün, yirmi iki yaşındayım. Edirne'nin Köseömer köyünde yaşamaktayım. Üniversite öğrencisiyim. Radyoterapi bölümü okumaktayım. Kuzenimde görmüştüm. Aile katkısı için aldım. iki üç taneden yirmi cins ve renkleriyle beraber oldum. Ee, hem yurt içi hem de yurt dışı talepler çok fazla. Ee, yurt dışına satışım olmamakta. Ee, Türkiye'de yaygınlaştırmak için üretim yapıp yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Ben üniversiteye gittiğim zaman annem bakmakta. Annem de en az benim kadar iyi bakar. Ee, onu da benim kadar severler. Genç, yaşlı, bayan herkese tavsiye ederim. Çünkü benim için evlat o kadar çok severim. Herkese tavsiye ederim.
Trakya'da yaşanan kuraklık Meriç Nehri'ni de vurdu. Meriç Nehri kuruma noktasına gelirken nehir yatağında dev kum adacıkları oluştu. Özellikle kış aylarında sel ve su taşkınlarıyla gündeme gelen Meriç Nehri'nde su debisi dip seviyelere ulaştı. Sonbahar döneminin yaşandığı günlerde Trakya'da yağışların yok denecek kadar az olması ve sıcak havaların da etkisiyle adeta kuruyan Meriç Nehri'nin yatağında dev kum adacıklar oluştu. Bölge çiftçisinin sulamada en önemli su kaynaklarından biri olan ve bölgedeki su kuyularını da besleyen Meriç Nehri'nde su debisi yaşanan kuraklıklarla alarm seviyesine düştü.
Devlet Su İşleri verilerine göre taşkın dönemlerinde su debisi iki bin metreküp saniyeleri aşarken bu dönemde elli sekiz metreküp saniyelere kadar düşen Meriç Nehri debisi tarihinin en kurak dönemini daha yaşıyor. Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası'nda çalışan bir personelin iddiaya göre Photoshop ile sahte belge hazırlayıp odayı zarara uğrattığı ortaya çıktı. İddiaya göre Tekirdağ Ticaret Odası'nda çalışan bir personel kendi bilgisayarında Photoshop ile sahte belge hazırlayıp belge karşılığında gelen paraları kendi hesabına aktardı. Olayın fark edilmesi üzerine oda yöneticileri konuyu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bildirdi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden gelen müfettişlerin incelemesi sonrasında Photoshop ile sahte belge ürettiği iddia edilen ve olayın ardından senelik izne ayrılan S H'nın izin dönüşü işine son verildi. Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası'ndaki dolandırıcılık olayıyla ilgili olarak İl Emniyet Müdürlüğü Mali Polis ekipleri de inceleme başlattı. Tekirdağ Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hakan Şık, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği müfettişlerinin inceleme yaptıklarını ve konunun adli makamlara yansıdığını belirterek bu konuda teferruatlı açıklamayı Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı'nın yapacağını söyledi. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde yasa dışı yollarla Yunanistan'a kaçma hazırlığındaki beş kişi yakalandı. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekiplerince Süleymanpaşa ilçesi Malkara yolunda bir grup FETÖ üyesinin Edirne üzerinden Yunanistan'a kaçacağı bilgisine ulaşılması üzerine operasyon için düğmeye basıldı. Kısa sürede söz konusu bölgeye giden ekipleri şüpheli aracı durdurarak aracın içerisinde arama ve şahısların kimlik kontrolleri yapıldı. Yapılan arama ve kontrollerde meslekten ihraç edilen öğretmen M K, ihraç askeri okul öğrencisi Z K, ihraç astsubay Y S, İ Y ve F A yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki sorgulamalarının ardından sonra adliyeye sevk edildi. Araçtan ayrıca şişme bot, kürek ve hava pompası ele geçirildi. Edirne'nin İpsala ilçesine bağlı Kumdere köyünde çiftçi Ekrem Ege tarafından damlama sulama yöntemiyle ilk defa ekimi yapılan çeltiklerin hasadı yapıldı.
Hasat etkinliğine Edirne Valisi Ekrem Canalp, Edirne Milletvekili Fatma Aksal, İpsala Kaymakamı Ekrem Güngör, kamu kurum müdürleri, siyasi parti temsilcileri ile Ziraat Odası başkanları ve çiftçiler katıldı. Hasat etkinliğinde İl Tarım ve Orman Müdürü Atilla Bayazıt, damlama sulama ile çeltik ekimi hakkında kısa bir bilgi verdi. Edirne'de ilk defa damlama sulama metodu ile çeltik ekimi yapan Ekrem Ege ise ilk defa denemesini yaptıkları çalışmadan gayet memnun olduklarını, dönüm başına altı yüz yedi yüz kilogram arasında verim beklediklerini belirterek önümüzdeki yıl damlama sulama yöntemi ile ekim alanlarını genişleteceklerini söyledi.
Merhabalar. Nasılsınız?
bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü'nde Edirne'de yaşlılara daha kaliteli ve ulaşılabilir imkanlar sunabilmek adına kentin en büyük huzurevinin inşası için ilk kazma vuruldu. Edirne'de on yedi bin metrekare kapalı alana sahip bina ve donatıları ile birlikte kırk beş bin metrekarelik alana yapılacak olan iki yüz yataklı huzurevinin inşası için ilk kazma vuruldu. Eski TOKİ bölgesine yapılacak huzurevinin temel atma töreninde konuşan Vali Ekrem Canalp, Edirne'nin nüfusunun hızla yaşlandığını, ilerleyen yıllarda huzurevlerine duyulacak ihtiyacın çok daha fazla olabileceğini söyledi.
Türkiye'deki diğer vilayetlerin duyacağı ihtiyaçtan çok daha belirgin olacaktır, çok daha bariz olacaktır. Vallahi bu Allah'ın emaneti.
Binlerce yıldır Asos Antik Kenti'nin vazgeçilmez falezlerinde ağır iş makineleriyle yapılan kaya ıslahı çalışmaları çevrecilerin tepkisini çekiyor.
E, alana giriş o tarihten sonra yasaklanıyor yaklaşık beş yüz beş yüz elli gün ve yasaktan sonra bizler orada ne yapıldığını bir türlü göremedik ve öğrenemedik. Ancak, e, geçtiğimiz haftalarda arkadaşlarımızın denizden aldığı görüntülerde olayın vehametini ve doğa ve tarih, e, kıyımını, yıkımını gördükten sonra farkına vardık yapılan işin. E, yapılan işin adı kaya ıslahı aslında. E, bu şekilde bir kaya ıslahını da biz dünyanın hiçbir yerinde görmedik.
Asos'ta geçtiğimiz yıllarda turistik tesislerin üzerine ve yollara kaya parçaları düştü. Bunun üzerine kaya parçalarının düştüğü alanda AFAD ekipleri çalışma yaparak bir rapor hazırladı ve alanda kaya ıslahının yapılması için çalışmalar başlandı.
Belirlenen alan AFAD raporu doğrultusunda Ayvacık Kaymakamlığı tarafından hazırlanan şartname kapsamında ihale edildi. İhale kapsamında beş yüz günlük çalışma takvimi belirlendi. Geçtiğimiz aylarda ise çalışmalar başlatıldı. Antik limandaki turistik tesisler boşaltılırken çalışma alanına ise girişler yasaklandı.
E, bu yalı yarında e, kayalarda çeşitli oynamalara e, neden oldu. Zaman zaman yola e, çeşitli taş parçaları düşüyordu ve